Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YDS soru türlerinden yine restatement ya da yeniden yazma, eş anlamlı cümleyi bulma tarzı diyebileceğimiz soru türünü çözeceğiz. Sizin için YDS rehberinden bir başka örnek soru seçtim. Bunu birlikte analiz edeceğiz. Hem soru kökünü analiz edeceğiz hem de ne yapacağız? Cevapları analiz edip doğru cevaba nasıl ulaşacağımızı adım adım göreceğiz. Ben Huseyin Demirtaş. Hadi başlayalım. Şimdi bakalım. Soru kökümüz bu. Buna benzer cümleyi bulmamız, aynı anlamı ifade eden cümleyi bulmamız gerekecek. Tabii bunun için her zaman gibi soru kökünü çok iyi anlamamız, yani orijinal cümleyi çok iyi anlamamız gerekiyor. Diyor ki, demand driven theories are in agreement that a major loss of confidence in the markets engendered an abrupt reduction in consumption and investment spending. Diyor ki demand driven theories, yani talep temelli ya da talep merkezli teoriler diyebiliriz. Burada driven'ı talebin sürdüğü teoriler gibi de düşünebilirsiniz. Birazcık daha hani kelime bazlı giderseniz ama daha bunun teknik çevirisi demand driven theories, talep temelli teoriler ya da talebin yönlendirdiği teoriler are in agreement, hemfikirdir. Talep temelli teoriler hemfikirdir. Ne konuda? That a major loss of confidence in the markets. Piyasalardaki büyük bir loss of confidence, güven kaybının engendered, engender üretmek, sebep olmak. Piyasalardaki büyük bir güven kaybı üretti, sebep oldu. Neye? An abrupt reduction in consumption and investment spending. An abrupt reduction, hızlı bir düşüş. Nerede? In consumption and investment spending. Tüketim ve yatırım harcamalarında ani bir düşüşe sebep olmuştur. Ne diyor? A major loss of confidence. Büyük bir güven kaybı. Piyasalardaki büyük bir güven kaybı tüketim ve yatırım harcamalarında büyük bir ani bir düşüşe sebep olmuştur. Tüketim temelli teorilerde bu konuda hemfikirdir. Ya da daha upuzun birleştirecek olursak tüketim temelli teoriler piyasalardaki büyük bir güven kaybının tüketim ve yatırım harcamalarında ani bir düşüşe sebep olduğu konusunda hemfikirdir. Yani şu an anlık olarak sizin için çeviriyorum. Bazı kelimeler tabii daha değiştirilebilir. Ama genel mana bu. Biz neye bakacağız? Bir kere tüketim ya da tüketim değil, talep temelli teoriye bakacağız. Ondan sonra ne olmuş? Güven kaybı tüketim ve yatırım harcamalarının azalmasına sebep olmuş. Önce güven kaybı olmuş. Bakın neyin neyi tetiklediği çok önemli. Güven kaybı olmuş. Güven kaybı da tüketim ve yatırımın düşmesine sebep olmuş. Şimdi bakalım.
A seçeneğine. Diyor ki people consumed and invested less after confidence in markets surged according to demand driven theories. Bakın burada bir kelime şeyi var, oyunu var. Dikkat edelim. Diyor ki insanlar diyor daha az tüketti ve yatırım yaptı. Nereden sonra? After confidence in market surged. Piyasalardaki güven arttıktan sonra, surge artmak demek, ani bir artış demek. Yani aslında hiçbir alakası yok. According to demand driven theories. Yani talep temelli teorilere göre. Bunun tam tersini söylüyor. Hani bu teorilere göre güven arttığında harcamanın da artması lazım. Halbuki tam tersini söylemiş. Yani demiş ki güven arttığında ne olmuş? Tüketim ve yatırım azalmış diye bir şey söylemiş. O yüzden A seçeneği olmaz. Sonra B'ye bakıyoruz. Diyor ki according to demand driven theories, consumption and investment expenditures plummeted after markets were hit by low confidence. Bakın güzel bir cümle var burada. According to demand driven theories, talep temelli teorilere göre consumption and investment expenditures, tüketim ve yatırım harcamaları plummeted, düştü. Nereden sonra? After markets were hit by low confidence. Piyasalar düşük güven tarafından vurulduktan sonra. Bu açıkçası mantıklı görünüyor. O yüzden bunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Seçeneklere bakalım. Sonra loss of confidence was a catastrophic event that the markets were not able to recover from, leading to reduced spending and investment, demand-driven theories say. Diyor ki güven kaybı diyor felaket bir durumda, catastrophic event, hani felaketsel bir durumdu ki bu da ki piyasalar bundan kurtulamadı. Were not able to recover from. Bu da leading to, şuna sebep oldu. Reduced spending and investment. Düşen harcama ve yatırıma sebep oldu. Talep temelli teorilere göre. Şimdi burada fazla eklemeler var. Yani felaket gibi bir olaydı. Ondan sonra şu oldu, şundan kurtulamadı. Hani dediği, genel olarak söylediği şey doğru ama çok fazla bilgi eklemiş. Yani yorum katmış. O yüzden C'yi atıyorum. D'ye bakalım. Economists who focus on demand say that loss of confidence in the markets resulted from a rapid decrease in consumption and investment. Burada tam tersi bir şey söylemiş. Ekonomistler who focus on demand. Talebe odaklanan ekonomistler diyormuş ki loss of confidence in the markets. Piyasalardaki güven kaybı resulted from, şundan kaynaklanır. A rapid decrease in consumption and investment. Tüketim ve yatırımdaki ciddi bir ani bir düşüşten. Tam tersi halbuki. Diyor ki güven düşünce diyor yatırım ve tüketim düşer. Burada demiş ki ne olmuş? Tüketim ve yatırım düştüğü için hani bunun bir sonucu olarak loss of confidence ortaya çıkmış. Tam tersi, yani sıralama yanlış. O yüzden D'de diyemeyiz. Sonra E'ye bakıyorum. Diyor ki the demand-driven approach to economic crises suggests that confidence represented the most important commodity in today's increasingly irrational markets. Burada çok alakasız, yani şöyle mantıklı ama alakasız bir şey söylemiş. Diyor ki the demand-driven approach to modern economic crisis. Modern ekonomik krizlere talep temelli yaklaşım suggests that, şunu öne sürer. Confidence, güven represented the most important commodity. Güven diyor temsil eder neyi?
En önemli emtia parçayı temsil eder. Nerede? In today's increasingly irrational markets. Bugünün artan miktarda rasyonel olmayan mantıksız piyasalarında güven en önemli parçadır, emtiadır, maldır diyebilirsiniz. Tabi bu cümle mantıklı bir cümle ama bizim söylenen şeyle alakası yok. Şimdi tüm seçenekler arasından en mantıklısı şu anda B seçeneğine. Demand driven theories, talep temelli teorilere göre tüketim ve yatırım miktarları, harcamaları azaldı. Neden sonra? İşte piyasalar düşük güvenle vurulduktan sonra, yani piyasalara düşük güven geldikten sonra. Tabi İngilizce'deki ifade her zaman Türkçe'ye birebir aynı şekilde çevrilmez. Çevrilmesi mümkün olmadığı hani daha deyimsel durumlar var. Bu da onlardan bir tanesi. Mantık olarak burada en güzeli B şıkkı. O yüzden B şıkkı diyoruz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi kitapla birlikte de bu videoları takip edebilirsiniz. Kitapsız da takip edebilirsiniz. İki şekilde de fayda sağlayabileceğiniz kaynaklar sevgili arkadaşlar. Yeni dersleri Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalında bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu derslerden fayda sağlayacak öğrencilerle, kişilerle bu dersleri paylaşabilirsiniz. Şimdi burada YDS olarak ele alıyoruz ama buradaki soru türleri hem YDS öğrencileri için, hem YÖKDİL öğrencileri için, hem de pek çok üniversitedeki hazırlık sınıfı öğrencileri için fayda sağlayacak dersler. Çünkü diyelim benzer paragraf yazma, aynı cümleyi bulma, eş anlamlı cümleyi bulma ya da paraphrase etme, yeniden yazma tarzı görevler neredeyse tüm İngilizce yeterlilik sınavlarında var. O yüzden çok farklı açılardan kullanılabilecek içerikler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.